Görülen iklim ılıman karasal da denebilir buna. Ilıman karasal ya da step iklimi ismini de alabiliyor bu iklim tipi. Genel olarak siz şunu bilseniz de yeter. Yani bu bölgede görülen iklim tipi karasal iklimdir. Neden karasal iklimdir? Biraz önce yer şekillerinde ne dedik arkadaşlar? Kuzeyi ve güneyi dağlarla çevrilidir. Bu nedenle İç Anadolu bölgesine Karadeniz'den gelen nemli hava ve Akdeniz'den gelen nemli hava iç bölgeye giremez. Onun için İç Anadolu bölgesi nemin az olduğu bir bölgedir. Ee, karasal iklim özelliği görülür diyoruz. Bakın temel sebebini buraya yazıyoruz. Neden karasal? Çünkü nem Kuzey Anadolu dağları, Kuzey Anadolu dağları ve Toroslardan dolayı. Kuzey Anadolu dağları Karadeniz'den gelen nemli havayı kapatır. Toroslar da Akdeniz'den gelen nemli havayı kapatır. Kuzey Anadolu dağları ve Toroslardan dolayı deniz etkisi yani nem iç kesimlere giremez. Bu nedenle İç Anadolu bölgesinde karasal iklim hakimdir, nem oranı düşüktür diyoruz. Tanımını nasıl yapıyoruz bu karasal iklimin? Şöyle yapılır arkadaşlar. İç Anadolu iklimi tanımlanırken şu cümleyi kullanıyoruz. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlıdır. Yaz sıcaklığı arkadaşlar yirmi üç yirmi dört derece civarındadır. Kış sıcaklığı ise sıfır ile eksi üç derece arasındadır. Zaten eksiye düştüğü için burada kar yağışı görülmektedir diyoruz. İç Anadolu bölgesinde kış mevsiminde kar yağışları yaygın olarak görülür. En çok yağış. Şimdi buraya dikkat ediyoruz. Şimdi sıcaklık değerleri de bazen sorulabiliyor arkadaşlar. İller verildiği zaman. Siz şu sıcaklık değerini unutmayın. sıfır eksi üç civarında görürseniz genelde İç Anadolu'da ararsınız verilen yeri. Eğer size grafik verilirse. Ama bunun yanında şunu bilmek lazım. Ne zaman yağış düşer? En çok yağış ne zamandır? En az yağış ne zamandır? Kesinlikle bunu unutmayacağız. İç Anadolu tipi karasalda arkadaşlar. Yıllık yağış üç yüz dört yüzdür. Yıllık üç yüz dört yüz milimetre yağış alır. Burada şuna dikkat ediyoruz, evet. En çok yağış ilkbahar. En çok yağışı ilkbaharda, en az yağış ise yazın düşer. Yani ilkbahar yağışlı, yaz kurak geçen bir iklim tipidir. Yıllık yağış da üç yüz dört yüz milimetre civarındadır. En az yağış alan bölgedir. Bakın tekrar söylüyorum. En az yağış alan bölgedir. Yağış azlığını gene neye bağlayacağız? Şuna bağlıyoruz arkadaşlar.
İç Anadolu bölgesinde yağış azlığının karasal iklimin oluşmasındaki en büyük etken budur. Dediğimiz gibi Kuzey Anadolu dağlarından, Karadeniz'den gelen nemli hava Kuzey Anadolu dağlarından dolayı içeriye giremiyor. Akdeniz'den gelen nemli hava Toroslardan dolayı içeriye giremiyor. Bu nedenle İç Anadolu bölgesi Türkiye'nin en az yağış alan bölgesidir. Yıllık üç yüz dört yüz milimetre civarında yağış alır diyoruz İç Anadolu bölgesi. İlkbaharda yağış alır dedik. Yağışlar İç Anadolu'da arkadaşlar nasıldır? Konveksiyonel. Konveksiyonel yağışın oluşum şeklini hemen çiziyoruz. Bakın şöyle bir şekil göreceğiz konveksiyonel yağışta. Isınan havanın sıcak, ısındı hava yükselecek, yükselecek, soğuyacak ve yağış bırakacak. Bu şekilde oluşan yağış şeklini gördüğümüz zaman bunun adı konveksiyonel. Diğer deyişle yükselim. Bakın ta, isminde de var yükselim. Yani ne diyoruz? Isınan havanın yükselip soğumasıyla oluşan yağış şeklidir. Bunun bir ismi de var arkadaşlar. Buna İç Anadolu'da halk arasında verilen isim hani karşınıza çıkabilir. Daha önce de iklim konusunda söylemiştik. kırk ikindi yağışı adı veriliyor İç Anadolu bölgesinde ilkbaharda oluşan bu yağışlara. Şimdi yağış miktarı az olduğu için arkadaşlar bölgede bir sürü şeyi buna bağlayabiliriz. Örneğin erozyon neden İç Anadolu'da fazla derseniz yağış miktarı az olduğu için bitki örtüsü e, gür değildir. Onun için erozyon fazladır. Nadas uygulamasının, yani tarımda nadasın bir yıl toprağın ekilip bir yıl boş bırakılmasının nedeni yine bu yağış azlığıdır. Toprakta tuz ve kireç oranı en yüksek olan bölgelerden biridir. Tuz ve kireç oranı, çünkü toprak yıkanmaz. Niye yıkanmaz? Yağış az olduğu için toprak yıkanmaz. Bu nedenle tuz ve kireç oranı fazladır. Yani erozyonun fazla olması, nadasın fazla olması, toprakta tuz ve kireç oranının fazla olması, bunların tamamını yağış miktarının az olmasına bağlayacağız öncelikle, unutmuyoruz arkadaşlar. Bunun dışında örneğin şöyle de denebilir. Rüzgar erozyonunun en etkili olduğu bölgedir. Onu da yağışa ve bitki örtüsünün azlığına bağlayabilirsiniz. Çünkü rüzgar erozyonunun en fazla görüldüğü yerde İç Anadolu bölgesidir. Şimdi yağışından sonra arkadaşlar bitki örtüsüne geçiyoruz. Şimdi bitki örtüsünü de şuraya göre yapacağız. Yağış miktarına göre. Burada yağış az olduğu için görülen bitki örtüsü bozkırdır. İç Anadolu bölgesinin hakim bitki örtüsü step, diğer adıyla bozkır. Bunun tanımını şöyle yapmıştır. Bakın, ilkbaharda yeşeren, yazın sararan otlardır diyoruz. Ne zaman yağış alıyordu İç Anadolu bölgesi? İlkbaharda. İlkbahar yağışıyla beraber yeşerir, yazın Kurak olan yazın döneminde sararan otlardır diyoruz bozkırlara. Türleri vardı, daha önce yazmıştık. Geven, üzerlik, yavşan otu, çoban kuyruğu, e, koyun yumağı gibi isimleri var arkadaşlar bozkırların. Bu bozkırların yanında arkadaşlar bir de şu vardır. Marmara'da Ergene bölümünde de var, İç Anadolu bölgesinde de var. Antropojen bozkır ya da antropojen step. Bu da arkadaşlar ormanların tahribiyle oluşan bozkırlardır. İç Anadolu'daki bütün bozkırlar iklime bağlı olarak oluşmamış. Bazıları da insanların ormanları tahrip edilmesiyle oluşan bozkırlardır. Bunlara da antropojen bozkır diyoruz. Ormanların tahribiyle oluşan bozkırlardır diyoruz bunlara da. Yani İç Anadolu'da bozkır hakim. Bunun yanında or-, antropojen bozkırlar var. O ormanların tahribiyle oluşan. Peki başka bitki örtüsü yok mu? Tabii yüksek sahalarda, yağışın arttığı yerlerde orman varlığına da rastlanıyor. Ama İç Anadolu'da arkadaşlar alçak kesimlerde orman olmaz. Ormanların bulunduğu yerler genelde yağışın arttığı yüksek sahalardır. Alçak kesimlerde direkt en alçakta bozkır bulunur. Dağların biraz yüksek kesimlerinde yağış miktarı artan yerlerde ormanlara da rastlanır. İç bölgelerde de genel olarak Türkiye'nin iç bölgelerinde meşe ormanları yaygındır. İki tipte toprağı var arkadaşlar. İklime ve bitki örtüsüne bağlı olarak toprak da oluşur. Burada iki tip topraktan bahsedeceğiz. Verimsiz olan kahverengi ve kestane renkli step toprakları. Bakın bozkırdan, bitki örtüsünden alıyor ismini. Kahverengi ve kestane renkli step toprakları yer alır. Bunların farkı neydi? Kahverengi de verimsizdir, kestane de verimsizdir. Tek farkı şu arkadaşlar. Yağış miktarı üç yüz ile dört yüz milimetre arasında olursa kahverengi, dört yüz ile altı yüz milimetre arasında olursa kestane renkli step toprakları görülür. İkisi de verimli topraklar değiller. E, ikisi de step yani bozkır bitki örtüsü altında görülen, genelde tahıl ve küçükbaş hayvancılıkta kullanılan topraklardır diyoruz.